Şimdi G63'ten indik. Bu sefer neye bakacağız? Gördüğünüz gibi bizim yerli ve milli gururumuz Togg'u inceleyeceğiz. Eyüp yeni aldı arabayı. Yaklaşık 1-2 hafta kadar oldu. Ondan sonra nasıl hızlanıyor bakalım. G63 gibi bir <laughs> tabii ki değil ama yine de nasıl hızlanıyor bir bakacağız. Gayet güzel. Renk de çok güzel. Şarjımız %38'de. Hadi bakalım arabaya geçelim, deneyelim. Freni kendi bırakıyor.
Evet.
Şimdi böylelikle Togg'umuzu test ediyoruz. Gayet güzel. Ses yok. Tabii ki kendi Meridian ses sistemi var. Ekstra özellikleri var bunun. Eyüp özellikle bunu ekstra donanımlı olarak en son paketi full olarak doldurmuş. Cam tavanı vesairesi falan gibi. Ne yapalım şimdi? İşte tabii ki bir hızlanma denemeyi yapalım. Hadi bakalım nasıl gidiyor görelim şimdi. <laughs> Çok keyifli. Zaten hani Tesla ile vesaireyle falan karşılaştırmamak lazım. Bu da kendine münhasır bir araç yani sonuçta. Ve gayet dengeli. Hemen freni gazı bıraktığım zaman aynen Tesla'daki gibi kendini şarj etmeye başlıyor. Gayet güzel. Yani işte elektrikli araçlar.
Şu ekrandaki o güç ve şarj yazan mavi şey sağda sarı olunca gaza basınca pilden harcıyoruz.
Evet.
Üstteki sarı bu tarafa gidiyor.
Doğru.
Bırakınca gazı şu an mesela dolduruyor.
Şimdi bıraktım mesela. Hop şarj etmeye başladı. Evet.
Yani şuradaki şu bu harcıyoruz pilden. Bırakınca pil doluyor.
Evet. Gaza bastım ve ivmelendi. Gayet güzel. İvmelenmesi oldukça iyi. Süper. Tabii bu kadar ani hareketler yapmak arabanın şarjını tüketmesi açısından çok sağlıklı değil. Ama yani sonuçta şehir içi kullanımına baktığımız zaman oldukça güzel, rahat kullanabileceğiniz bir araç. Harika. Kameraları var. Yorgunluk algılama kamerası. Burada iç kamerası var. Bununla hem Skype görüşmesi yapabiliyorsunuz hem de içerideki misafirlerinizin fotoğraflarını çekip paylaşabilirsiniz. Gayet güzel.
Şöyle atalım kamerayı buraya.
Evet. At bakalım, aç. Bir dakika. Telefonumuzu <laughs> gördüğünüz gibi yukarıdaki kameradan görüyoruz. Çok hoş.
Rampa çıkarken de performans test edebilirsin.
Yeah.
Tabii tabii. Kökleyebilirsin yani.
Oo. Bayağı tepkimeleri iyi. Oldukça iyi yani hızlanması. Bu yolda benim en çok sevdiğim yollardan bir tanesi. Tabii ki sürüş dinamiği açısından da çok iyi. Bataryanın altta olması virajlarda gerçekten savrulmayı biraz önce hissettim ben onu. Oldukça azaltmış durumda. Bakın gene bir şey var, viraj var. Ve yani arabayı gerçekten şey yapıyor yani, dengeliyor yani.
Şöyle bir şey var. Viraja dönerken frene basarız ya bazen hızlı gidersek.
Evet.
Bunda gazda çekiyorsun ayağını, motor freniyle viraj daha iyi dönülüyor.
Tabii yüke biniyor, şarj etmeye başlıyor. Ve yani gayet başarılı bir araba olmuş. Yani yapanların eline sağlık.
Bir de bu tabii iki çeker normalde. Bunun 4 çeker versiyonu herhalde bu senenin ortasına doğru şey yapılır.
Evet, bir de bildiğim kadarıyla bunun aynı zamanda binek aracı da yapılacak.
Evet, o da 2025'te satışa sunulacak.
SUV modelinin dışında. Yani vallahi ben beğendim. Gayet başarılı.
Benim beklentim işçilik daha kötü olur diye düşünüyorum ama beklentim üzerinde geldi.
Yo yo.
O çok hoşuma gitti.
Vallahi gerçekten yani kalitesi açısından şuralara baktığımızda gayet iyi yani. Hani deri kaplama vesaire falan yapılmış. Buradaki böyle maun görünümlü kaplamanın olması evet gerçekten çok güzel.
Maun. Ak ağaç.
Yani genel anlamda aracımız 10 numara ya, gerçekten güzel yani.
Fiyat performansa göre aslında 10 numara. Yani o
Tabii yani fiyat açısından da zaten düşünürsek yani bu fiyatlara şu anda yani böyle sıfır bir araba, elektrikli bir araba gerçekten iyi yani. Bak şimdi ters yöne girmiş, ters yönde geliyor arkadaş. Şimdi buradan bir yerden dönsek. Evet. Gayet hoş. Ses sistemi, direksiyonu da aynı zamanda çok hoşuma gitti. Çünkü hani touch direksiyonlar vesaire falan daha böyle teknolojik güzel geliyor.
bir şey söyleyeceğim.
O yüzden
Direksiyondaki dokunmatik de ayarlıyorsun, taş da ayarlıyorsun. İki seçeneği var. Diyorsun ki ben direksiyondaki dokunmatikte dokunmatik istiyorum.
Hmm.
O zaman hiç basmaya gerek yok.
Evet.
Parmağını sürterek kullanıyorsun. Ama istiyorsan diyorsun ki ben klik yapacağım diyorsun. O özelliği kliği açıyorsun.
Evet.
İstersen sesle klimayı aç, klimayı eksi 2 derece düşür, her şeyi yapabiliyorsun.
Direksiyonda da vibrasyon da var. Ben bastığım zaman hafif titreşim şeklinde de bana geri tepkime veriyor. Bastığım noktada. Gayet güzel.
Arabada şu anda 50 GB'lık kendi interneti var. Turkcell'in vermiş olduğu ücretsiz.
Aa, süper. Ya, aylık mı?
Aylık.
Harika. 50 GB çok büyük bir rakam.
Çok büyük rakam. Bir yıl 50 GB olacakmış, sonra 10 olacakmış. Nedeni şey, ilk yıl çok güncelleme olacağı için sistem. Hani onları şey yapsın diye olacak bir işlem.
Hmm. Evet. Evet.
Sonra 10 GB ama sen istersen yine üst paket alabilirsin ama 10 GB bence araba için, arabayla iletişim için gayet güzel ve yeterli bir şey.
Tabii Eyüp şimdi arabayı hemen yalamış yutmuş. <laughs> Hemen bütün speklerini incelemiş tek tek, ne olmuş, ne alıyor, ne bitiyor.
Tabii. Bir de grup var internette, Telegram'da.
Evet. Togg grubu.
10.000 tane TikTok alanının teknik grup yok, şarj problemleri grubu falan.
Aha.
Orada zaten konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Orası çok güzel.
Evet, evet. Ya tabii ki yani sonuçta yeni geliştirilmekte olan herhangi bir şey fark etmiyor. Yani bugün ben de mesela sonuçta Mercedes için bir takım modüller vesaire elektronik şeyler yapıyorum. Ama onları güncellenebilir halde dizayn ediyorum, tasarlıyorum. Hatalar çıkıyor. Hatalar çıktığı zaman tekrar düzeltiyoruz.
Yani bu zaten bu işin kaçınılmaz şeyi. Yani sonuçta bunu bugün Mercedes'te de aynı şekilde. Yani tabii ki yeni bir araç, yeni bir araç olmasının getirdiği bir takım sıkıntılar olacaktır. Zaman içerisinde bunların hepsi düzeltileceğine inanıyorum ve rayına girecektir ve bir süre sonra da daha da hatasız duruma gelecektir. Yani bunlar normal olan şeyler çünkü teknoloji tarafında geliştiriyorsunuz ve bırakmıyorsunuz peşini. Önemli olan da bu zaten. Yani baktığımızda yani gayet başarılı olduğunu düşünüyorum açıkçası ve yani şunu da açık, yani net bir şekilde söyleyebilirim. Yani şu iç tasarımın ve iç aynı zamanda dokunma hissini veren bu kısımların, konsol kısımlarının falan Tesla'dan daha iyi olduğunu düşünüyorum. Çünkü Tesla'mda vardı. Yani orada da zaten hani bir daha önceki videolarda görmüşsünüzdür. Yani onunla kıyasladığımızda gerçekten şey açısından, malzeme açısından falan iyi yani. İyi olduğunu düşünüyorum.
Şu kolu atabilirsin, şöyle rahat kullanabilirsin yani.
Ha evet, tamam. Kol dayama ileri geri hareket edebiliyor. Vallahi çok başarılı. Yani benim çok hoşuma gitti. Bakalım şöyle biraz daha bayağı şey hemen. Gazı bıraktığınız zaman hemen şarja geçiyor.
Şehir içi çok büyük avantaj. Şimdi yazılımla şeyler update olacak.
Bence de.
Öndeki aracı dinamik takip.
Aha. Evet.
Yani şu anda onlar aktif değil. İşte otomatik olarak hızlanınca hızlanacak, yavaşlayınca yavaşlayacak gibi şeyler.
Evet.
Şu anda sadece otomatik park sistemleri falan şey.
Araç takip sistemi yani kısacası öndekini.
Evet, dinamik araç diyorlar çünkü hızlanmaya, durmaya, şey yapmaya karşı sistemler.
Evet.
Şimdi Tesla'nın onlar aktif çünkü Tesla 10 yıldır o yazılım yaptığı için geliştirmiş.
Çarpışma önleyici asistanı vardır diye düşünüyorum. Elbette, elbette, elbette.
TOGG'da dediler ki şu anda açmıyoruz çünkü sahadaki 10.000 araçtan data topluyoruz.
Evet.
Yılbaşından sonraki yazılımda onları da koymayı planlıyorlarmış sanırım.
Vallahi bravo. Yani gerçekten bu işin şeyinde baktığımız zaman, sonucunda baktığımızda yani tabii ki kesinlikle yani.
Desteklenmesi gerekiyor. Ben bile bir hata bulunca grup var, oraya atıyorum. Yazılımcı ekip oradan yararlansın ve bilgi alsın diye.
Ya geliştirme böyle oluyor zaten. Yani biz biliyorsun Eyüp'le ikimiz zaten yani yıllardan beri beraberiz.
Evet.
Yani tamamen o da bilgisayar mühendisi, ben de bilgisayar mühendisiyim. Yıllarca bu işe kendimizi adadık özellikle yazılım tarafında. Yani tabii ki yani sonuçta siz eğer ki desteklemezseniz bir şeyi nasıl gelişebilir ki yani mümkün değil. İşte bu arabayı almak bir desteklemenin aslında bir göstergesi ve sonuç itibariyle de oldukça da yani iyi gidiyor yani baktığımızda. Yani tamam bir takım unsurlar şimdi mesela hani baktığımızda şimdi diyorlar ki yani İtalyan tamam okey öyle de yani şimdi Mercedes bütün parçalarını kendi mi üretiyor? Tabii ki hayır, kendi üretmiyor. Bugün Mercedes'in ana ünitesine bir bakın. Bugün Mitsubishi üretiyor. Yani ve çeşitli diğer markalar üretiyor. Üzerindeki birçok parçalara baktığınız zaman Continental üretiyor, Bosch üretiyor. Yani zaten buradaki önemli olan konu Elektronik tarafının bir şekilde ürettirdikten sonra tabii ki üretmek önemli. Ama bunlar zaman içerisinde oluyor. Yazılım tarafıyla da sonuçta bunları bütünleyip bir araya getirip bir araba haline dönüştürmek oldukça büyük bir iş yani.
Ve arabadan datalar alınıp servis şeyi çok güzel. Arabada herhangi bir arıza çıkmadan bazen servisi arayıp arabada şöyle bir problem gelin diyebiliyorlar size. Çünkü data ile konuşuyor arabayla sürekli zaten. O güzel.
Evet, doğru, harikadır yani.
Bu Gez diye bir uygulaması var. Navigasyon uygulaması. Google Map, Google gibi gerçek trafik datasını alıyor.
Hı hı. Biraz sanki CarPlay'e benziyor dediğim gibi. Hmm.
Yani böylece hani bir yerde demiyorsa buradan oraya 20 dakika gidilir. Trafik varsa 80 dakika diyor Google gibi.
Evet.
O güzel. Ve buradan diyelim Antalya'ya gideceksen diyor sana ki Antalya'ya gideceksen ama şu anki yakıt durumuna göre şurada şurada sana rezervasyon yapayım mı diyor oralarda.
Oo, süpermiş.
Yani gerçekten hani böyle sırf bir yazılım olsun diye konmamış. Ben mesela şey sordum, neden işte bir CarPlay ya da şey bağlantısı yok?
Evet.
Demişler ki bunun çünkü kendi marketi var.
Hı hı.
Yani bağlayıp da bir cihaz yapmana gerek yok. Mesela şuradan orta kısma kendi marketini atalım. True Store diye alıp çekip bırakıyorsun.
Evet.
Bakın şimdi oraya True Store'un kendi marketi geliyor. Apple Market gibi. İleride buraya mesela diyeceksin ki örneğin evime 5 kilometre yaklaşınca Arçelik kombim çalışsın. Örnek Arçelik kombi bir şey varsa araba kendi söyleyecek kombiye.
Evet.
Ya da neyse bu artık bu arabayla artık dijital direkt PoE dediğimiz akıllı cihazlar artık konuşabilir. Çünkü bu bir yazılım. Buna da yazılımı kimler yapacak? Türkiye'deki firmalar yapacak yani bir şekilde bu aracı geliştirici yapan firmalar da bunları yapacak. Şu anda işte E-Devlet var, işte müzik var, TRT Dinle gibi basit uygulamalar var.
E tabii ki.
Şu artta gördüğünüz marketinde. Orada da isterseniz elle, bu arada o ekranda dokunmatik çekebilirsiniz elinizle. Yani sağa sola çekebilirsiniz. O büyük ekran da full dokunmatik bir ekran.
Oldukça iyi. Evet.
Şu anda toplam uygulama çok fazla yok.
Ve kendi interneti kullanması ve bunun üzerinden de application'ları şey yapması.
Sadece kendi internette kullanmıyor.
Evet.
Şöyle de göstereyim size. Bakın şu araya girdik. Bağlantıda girdik. Diyorsunuz ki Wi-Fi erişim noktası.
Hı hı.
Arabanın internetini ben kullanacağım diyorsun.
Anladım. Süper.
Modem gibi arabanın internetini paylaşıyorsun.
Hotspot yapıyor yani kısacası.
Hotspot yapıyor. Ya diyorsun ki arabamın interneti bitti. Ben arabaya internet vereyim diyorsun. Ya bildiğin aslında içinde bir şey çalışıyor.
Evet, güzelmiş. O da iyi yani. Oldukça iyi bence.
Ayarlar. Direksiyon bakın tuşlarına giriyorsun. Diyor ki direksiyon tuşları dokunmatik mi olsun, basımlı mı olsun? Seçebiliyorsunuz.
Hı hı.
Ses ayarlarında ses dengeleyici var. Mesela şurada bir radyo.
Parka alalım aracımızı.
Evet. Görüş kamera sistemleri. Oradan kameraları değiştirebiliyorsunuz.
Hı hı.
Şuradan 360 derece Döndürebiliyorsunuz.
Evet, ben şu anda tabii durdum bu arada.
Evet, durduğu için öyle. Mesela pil durumu ile ilgili burada pilde orayı değiştirebiliyorsun. Mesela menüye basınca kendi içinde menüler var. Şarj durumu, toplam şey durumu diye değişebiliyor.
Hı hı.
Yukarıdan şey var. Güneşlik var. Telefon şarj etmek istersen normalde şarj modu var. Şuradan pardon. Şunu açayım. Ayarlar. O kadar menüsü var ki ben bile şu anda araç, şarj, alarm, lastikler, lastikleri gösteriyor.
<laughs> Evet yani. Hı hı. Basınçlarını göstermiş 38-39 PSI'larda.
Evet. Onu ayarlıyorsun. Koltuk hafızaları var. Kilit, silecekler ve camlar ayarlıyorsun.
Evet, oldukça güzel yani bu kısmını şey yapmışlar şarj için.
Burası kablosuz telefon şarj istasyonu. Buraya koyuyorsun.
Evet.
Burada herhangi bir telefonun dolabiliyor. Kendi kendine doluyor. Şey yapmaya gerek yok.
Evet. Harika. Güzel.
Koltuk ısıtmalar önde ve arkada var.
Evet, onları da buraya koymuş.
Önde ayar var. Derecesi var.
Hı hı hı. Isıtma seviyesi.
İstersen arkaya geçiyorsun. Arka koltukları ısıtma ve klimalandırması buradan çalışıyor.
Evet.
Ayarları var. Hava yastığı ayarları, çevre görüş sistemi, lastik, alarm, şarj, koltuk hafıza, sürüş.
Yani kısaca aslında baktığımızda yani oldukça güzel.
Yazılım gelişiyor. Yazılım ya.
Evet, tabii ki canım, zaman içerisinde daha da iyi olacağını düşünüyorum. Yani gayet de güzel. Yani tasarım açısından da iyi yapılmış.
Bu arada arkası benim bindiğim şu ana kadar SUV araçlardaki en geniş neredeyse arkalardan bir tanesi.
Kalitesi açısından da oldukça güzel yani. Ya evet, yani baktığımız zaman
Yani şöyle ve ayağımın önünde yaklaşık bir 20 santim boşluk var yani.
evet, tavan falan yüksekliği de oldukça iyi yani. Öyle gözüküyor. Tamam, peki o zaman teşekkür ederiz. Güzel bir tecrübe oldu, deneyim oldu. Şimdi biz tekrar yeniden 63'ümüzü alıp bugün de bu arada doğum günümdü. Tesadüf denk geldi. Hem 63 hem Togg, ikisini bir arada çıkartmış olduk yani.
Happy birthday yaptı.
<laughs> Eyvallah.
<laughs>
Görüşmek üzere diyorum. Sağlıkla kalın.